Kan şekerinizle ilgili bir düzensizlik seziyorsanız oruç tutmaya başlamadan önce mutlaka bir hekimle görüşmenizde fayda var. Eğer ki kan şekerinizde belirgin bir problem yoksa oruç tutmak için hazırsınız demektir. Ancak hissettiğiniz olumsuzluklar, e, örneğin e, uyuklama hali yemeklerden sonra, e, sık sık tatlı tüketme ihtiyacı, bütün gün tatlı yesem, bütün gün pilav, makarna, pizza yesem ama başka bir şey tüketmesem benim için daha iyi, daha keyif alıyorum, başka hiçbir şey aramıyorum diyorsanız, bu garip karbonhidrat eğilimlerinizi ve halsizlik, zihinsel bulanıklıklarınızın, hatta tahammülsüzlük ve agresif tavırlarımızın bile yanıtı kan tahlilinde olabilir. Bu nedenle bu belirtileri hissediyorsanız kendinizde mutlaka hekiminize oruç tutmadan önce danışın. En doğru cevabı size kan tahliliniz verecektir.